Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Murat Güneş. Pegem Akademi'nin kitabında yer alan bir dikdörtgen sorusunu sizlerle paylaşmak istemiştim. Bu soru birçok farklı yoldan çözülür ama konumuz üçgende benzerlik olduğu için ben bunu üçgende benzerlikten yararlanarak çözmeyi düşünüyorum. Dilerseniz başlayalım. Şimdi bize burada bir tane dikdörtgen vermiş. BF'yi FC'ye eşit vermiş. DC'yi 9 birim vermiş. X'i soruyor ama bir ekstra bilgi daha vermiş. ABCD'nin alanı 108 metrekare olduğunu vermiş. Bize A, yani X'i soruyor. Şimdi biz buraya A desek, burası da A olmaz mı? Çünkü BF FC'ye eşit. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Yani 2A ile 9'un çarpımı bize alanı verecek. Şuraya yazalım. 2A çarpı, elimi arada bir çekeceğim çünkü yazı görünmüyor. 2A çarpı 9 eşittir. Soru bize alanı 108 vermişti. Eşittir 108. Evet. 9'da 108'i sadeleştirelim. 9'a böldük 1. 9'a böldük 12. 12. 2A eşittir 12. A eşittir 6 oluyor o zaman. Şöyle A eşittir 6. Evet. Şimdi o zaman bu A'yı silelim artık. Bizim A ile işimiz olmadı. Artık direkt 6 diyelim. Şu gereksiz bilgileri de silelim artık. Bizim amaç burada A'yı bulmaktı. Buraya o zaman 6 birim. Buraya da 6 birim. Şimdi dikdörtgenin bütün açıları 90 derecedir. O zaman burası 90. Burası da 90. Burası da 90. Burası da 90. Buraya yapmaya gerek yok gerçi. Ben açılardan herhangi bir tanesine alfa demek istiyorum. Burası alfa olsun. Şimdi dik açıda dik açının dışındaki iki tane açının toplamı 90 derecedir. Ben buraya beta diyeyim. Alfa artı beta 90 derece olsun. Şuraya beta diyeyim. Alfa artı beta 90 derece. Şimdi burası alfa ise burası 90 ise buraya beta kalıyor o zaman. Alfa artı beta 90 derece olduğu için bu FDC açısı da alfa oluyor. Alfa oluyor. Şimdi gelelim yapmaya. Şimdi bu üçgende alfanın, önce bu üçgenden başlayayım. Bu üçgende alfanın karşısında ne var? 6 var. Şöyle biraz yukarı yazayım. 6. Peki bu üçgende alfanın karşısında ne var? Buranın tamamı 9. Burası x ise burası 9 eksi x oluyor. Buraya 9 eksi x diyebiliriz. Bu üçgende alfanın karşısında o zaman 9 eksi x var. 6'nın 9 eksi x'e oranı. 6'nın 9 eksi x'e oranı. Şimdi beta'ya geçelim. FDC üçgeninde beta'nın karşısında ne var? 9 var değil mi? FDC. Önce FDC üçgeninden başlıyorduk ya. Beta'nın karşısında 9 var. Eşittir 9.
Elimi arada bir çekmek durumundayım arkadaşlar. Şunu sileyim. Şöyle yazılar daha net görünsün. 9'un şimdi FEC üçgeninde beta'nın karşısında ne var? 6 var. 9 bölü 6. Şimdi biz buraya 6 kere 6 36. 36'yı 9'a böldük 4. O zaman 9 eksi x eşittir 4 oluyor. 9 eksi x eşittir 4. X eşittir 5 birim oluyor. Evet arkadaşlar. Sorunun cevabı 5 çıktı. Yani C şıkkı mı? Evet, C şıkkı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi bir günler diliyorum. Hoşça kalın.